DMTrix kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Yasar. Bugün top lane'de Udyr oynuyoruz. Karşımızda Mundo var. Mundo'ya karşı güzel bir matchup yakaladığımızı düşünüyorum. Ben Udyr'la çok seviyorum Mundo'ya karşı oynamayı. Adamın scaling'i daha güzel oluyor ama early'de böyle çok rahat bir şekilde dövebiliyoruz. Bu da bizim işimize geliyor. Tabii burada Q'larını dodge'layalım. Bu da bizim çok fazla işimize geliyor. Burada mesela hayaletini aldık bile. Böyle level 1'de rakiple savaşmanız gereken durumlarda direkt savaşarak başlamak size koridoru kazandırabiliyor. O da çok güzel oluyor açıkçası. Burada tabii önemli olan bunu yaparken minyon kaybetmemek. Ben bazen bir anda böyle 12 minyon falan kaybettiğim oluyor. O yüzden elimden geleni yapıyorum o minyon kesme konusunda. Bir jungle main olarak çok top lane'de minyon alamasam da şu anda iyi götürüyorum bence top lane olayını. Burada bu arada hızlıca ittirdim. Hemen bir rakip ormana ward attım. Muhtemelen arkadaşlar videoyu bölüyorum, kusura bakmayın, sadece size şuradaki veriden bahsetmek istiyorum. Şu anda videoyu izleyenlerin %83'ü abone olmayan kullanıcılardan oluşuyor. Bu kanal altında güzel bir kitle oluşturmaya çalışıyorum ve size olabildiğince güzel içerikler çıkartmaya çalışıyorum. Daha bu işlerde yeniyim. Olabildiğince kendimi geliştirmeye çalışıyorum ve olabildiğince size güzel içerikler çıkartmaya çalışıyorum. Zaten elimden geldiğince her gün size video atmaya çalışıyorum. Bu bazen yüksek elo maçlar oluyor. Bazen de sizin istediğiniz şampiyonları oynuyorum. Bana destek olmak isterseniz videoyu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Böylece daha çok insana ulaşabiliriz diyorum. Hadi gelin videoya geçelim. Ward attım. Muhtemelen adam buradadır. Bota doğru petliyor. Onu öğrendik. Burada daha agresif oynayabilirim demek oluyor bu. Mundo'nun scaling'i özellikle o canlarını stackledikten sonra sizden çok daha güçlü oluyor. Çok daha iyi bir scaling'e sahip. Fakat siz de oyun boyunca eğer düzgün oynarsanız, kendinizi öne atarsanız siz de ondan daha az tank olmuyorsunuz. Hatta sizin Q'nuzun verdiği o cana bağlı hasar sayesinde rakibinizi kesebiliyorsunuz falan da böyle birebir de. O yüzden güzel bir eşleşme açıkçası benim açımdan diyeyim. Şu anda da Diamond 4 70-80 puan civarındaydım en son. Ya bir iki oyun kaybettim üst üste. <laughs> Öyle olunca şey oluyor. Ya böyle bazen tam böyle odaklanmadığım zamanlarda, canım böyle LoL oynamak çektiği zamanlarda giriyorum. O zamanlar çok da sağlıklı olmuyor açıkçası lig kasmak için. Yani çok önemli mi? Değil. Tekrar kasarız ama öyle oluyor. Burada bu arada hızlıca ittireceğim. Bir base istiyorum. Burada hemen ittirdik. Bir base atsak güzel olabilir. Gerçi arabalı minyon dalgası geliyor. Bu arabalı minyon dalgasından sonra base atsam daha da iyi olur benim için. Şöyle şuraya bir totem bırakacağım ama. Burada bunu zaten ittirdi. Burada zaten ikinci R yeteneğimle çok hızlı bir şekilde pushlayabileceğimi düşünüyorum. Güzel. Ah be, arabayı kaçırmasaydık çok tatlı olacaktı ama. Burada kule altına girdiğinden emin olacağım. Tamam, güzel. Burada hemen bir base atıyoruz. Tanrıçanın gözyaşını ve bir tane zırh eşyası alacağım. Belki bir ayakkabı alırım. Ondan sonra tekrar geri geleceğim. Güzel, burada hemen geri geldik. Hiç hız kesmeden ittirmeye devam ediyoruz. Ya Mundo'ya karşı bunu yapıyoruz. Gerçi genel bütün şampiyonlara karşı bunu yapıyoruz. Yani olabildiğince rakibi kule altında minyon kesmeye zorluyoruz. Şu an Mundo güzel minyon kesiyor. Sıkıntı yaşamıyor. Ama mesela sizin oyununuzda denk gelir. Adam çok daha kötü minyon kesiyordur. Kule altında dünya kadar minyon kaybeder. Siz hiçbir şey olmadan öne geçersiniz. Udyr'ın zaten bence en güzel tarafı bu. Ya çok etliye sütlüye karışmadan kendi kendine güzel bir scaling'i yakalayabiliyor.
Ya burada mesela bana verdiği hasarın da çok bir önemi yok. Çünkü hani muhtemelen şu an Taliyah'la beraber gelseler bile beni çok kesebileceklerini zannetmiyorum. Öyle olduğu için ya güzel bir şekilde hayatta kalıyoruz. Burada 6. levelde Q yeteneğimi açacağım. Böylece belki olur da bir fırsat yakalarsak adamla bir trade'e falan girebiliriz. Şöyle ittirmeye devam ediyorum zaten. Burada grablar çıkacak. Taliyah da oraya doğru geliyor. Belki Taliyah'ı yolda yakalayabiliriz bir şekilde. Okey, burada bir tık sıkıntı yaşayacak olabilirim. Mundo da burada çünkü. LeBlanc'a dikkat etmeye çalışıyorum. Evet. Evet. Yani biraz sıkıntı oldu. Bir anda rakip mid'le beraber yürüdüler oraya. <laughs> Öyle olunca biraz sıkıntı yaşadım ama sorun yok. Burada Mundo'ya karşı atiklik çizmeleri alacağım. Q yeteneği sürekli yavaşlattığı için iyi gelecektir. Ya burada biraz bilmiyorum, saçma bir durum oldu. Amumu tabii bu tarafta değildi. Öyle olunca burada çok yalnız kaldım. Orada kaçmaya çalıştım ama mümkün olmadı. Öyle özellikle DB'den kaçmak çok zor oluyor bildiğiniz üzere. Burada bir trade'e girip ultisini alabilirim eğer yaklaşırsa. Güzel. Burada dikkatli olacağım. Çünkü Taliyah da burada. O yüzden olabildiğince dikkat edeceğim. Ultisini aldık. Bu güzel oldu bizim için. Hala Taliyah'ın gittiğinden tam emin olamadığım için dikkatli oynayacağım. Yoksa şu an trade'e falan girerdim. Çok daha iyi durumdayım ona kıyasla. Şöyle minyonların önüne geçeceğim. Böylece minyon kaybedecek. Yani W geldikçe bunu yapabilirim. Çünkü bu sayede adamla güzel bir şekilde minyon kaybettirmiş olacağım. Güzel bir trade atıyoruz burada. Harika. Güzel, burada minyon dalgasını tekrar üstüne yıktık. Burada hızlıca bir base alacağım. Ya sürekli böyle base alıyoruz falan ama ya böyle fırsatını buldukça base almak iyi oluyor. Gerçi burada bizi bozdu ama olsun, çok bir sıkıntı olmayacaktır. Bir wave daha kalırım, ondan sonra şey yaparım. Güzel, burada base attı. Hemen burayı ittireceğim. Çok hızlı bir şekilde ittirebildiğim için çok büyük sıkıntı olmayacaktır benim için. Harika. Şöyle biraz daha geriye gidip orada base atalım. Böylece sıkıntı olmasın. Umarım buraya doğru yürümez. Harika. Burada hemen geri koştum. Tabi bir tane plaka alacaktır tahribi sayesinde. Onu yapabileceğim çok bir şey yok. Çünkü adamın TP avantajı vardı beni kestikleri için. Adam o TP avantajını güzel kullandı bence. Burada bunda yok. O yüzden bizim takımın dikkat etmesi gerekiyor. Güzel yani sürekli sürekli adamın üzerine wave'i ittiriyoruz. Ya bizimkiler de bu sırada ejder aldılar. Ya oyun biraz sıkıcı geçiyor açıkçası. Bir tık farming geçiyor. Ama zaten yüksek elo maçların çoğu böyle oluyor. Hani yüksek elo maç çektiğim zaman çoğunda oyunun belli bir dakikasına kadar 3-5 tane skor çıkıyor. Bu 3-5 skorda zaten zar zor alınmış skorlar oluyor. Ya da işte mesela full böyle farm yapıyoruz. Bu da öğretici. Yani bu da yüksek elo'da ya da mesela doğru bir şekilde laning nasıl oynanmasına dair bence güzel bir örnek oluyor. Burada tekrar grablar çıktı. Adamlar grabları isteyeceklerdir. O yüzden burada oynamak istiyorum açıkçası.
Harika. Burada Amumu'yu da yakalayabiliriz. Burada bir tane daha Q tutturursa bizimki. Harika oldu. Burada Mundo'ya da oynayacağım. Beni zaten kesemez. Ama ben onu kesebilirim. Q yeteneklerim sayesinde. Harika yani resmen dünyaları tankladı adam orada. Ama en azından kesmeyi başardık. Burada ölecek muhtemelen. Yani buna yapacak çok bir şey yok. Harika, bizim bıraktı en azından. Burada Swain de geliyor. Daha fazla oynamaya gerek yok. Burada hemen ittireceğim burayı. Ondan sonra bir geri dönerim. Eşyamızı bitirmeye daha var ama üzerimizde çok para var. Paramızı bir harcayalım. Güzel. Burada hemen bir geri dönüyoruz. Burada kuleye kesinlikle vurmuyoruz. Çünkü kuleye vurursak adam da gelir bizim kulemize vurur. Hiç gerek yok. Tabi burada barikatı kaçırdık ama çok önemli değil. Burada Unending Despair'a doğru gidiyoruz. Adam burada ilk eşya Warmog almış. Bu da demek oluyor ki böyle çok adamla trade'e girmememiz gerekiyor. Çünkü olası bir şekilde canımızı kaybettiğimiz durumlarda adam bizden her zaman daha avantajlı oluyor. Burada hemen koşuyorum ama Amumu bence bir tık erken girdi. Harika. Burada çok güzel yakaladı. Amumu'nun önünde duruyorum olabildiğince. Güzel. Burada Swain'e de vuruyorum. Güzel. Burada Taliyah'ı da yakaladık. Şunu da alsak. Çok güzel be. Bunu da kesebiliriz belki. Çok güzel ya. Çok güzel. Gerçekten çok güzel. Hatta botta da kill almış Kai'Sa. Böyle olunca ace attık. Çok güzel bir savaş oldu. Orada olabildiğince fark etmişsinizdir. Amumu'nun önünde durmaya çalıştım. İşte Mundo'nun Q'larına falan karşı. Aynı zamanda Taliyah'ın Q'larına diyelim. Öyle olduğu için bizim için çok iyi oldu. Burada barikatlar düşmeden bir de barikat aldığımız için şahane oldu. Şahane gerçekten.
Şahane değil mi?
Orayı çok güzel taşıdık bence. Hemen burada bir base atıyorum. Ondan sonra TP ile geri geleceğim zaten. Eşyamız bitti. Böylece daha güçlü bir şekilde geri dönmüş olacağız. Evet. Ben böyle dediğim anda kafama bir Swain W'su geldi. Ona yapacak çok bir şey yok. Burada ben geri kaçacağım. Bir tane fazladan wave almış olduk. Oldu. Şimdi geri dönüyoruz. Güzel, burada hemen TP'mi atacağım. Şu an bunda bana karşı duramaz. Yani şu an adamdan kat be kat daha güçlüyüm. Öyle olduğu için bu gücümü kullanacağım. Sürekli adamın üzerine gideceğim. Zaten hani dediğim gibi bana karşı bir şey yapamayacağı için bizim için güzel olacaktır. Şuna baksanıza, neredeyse keseceğiz. Güzel, burada ultisini aldık. Amacım buydu zaten. Burada çok trade atmaya gerek yok. Adam zaten Warmog'dan canını dolduracak burada. Baksanıza adamın canı nasıl doluyor ya. Adam resmen laning oynamanın bug'ını bulmuş. Kötü trade atsa bile işin sonunda her zaman avantajlı çıkıyor. Olabildiğince adamla savaşmaya çalışacağım. Çünkü benim de Unending Despair'ım var. O sayede hem adama yüksek miktarda hasar verebiliyorum, hem canımı doldurabiliyorum falan. Bizim için iyi oluyor bu arada. Ne güzel duracak adamın Q'sunu orada. Baksanıza mesela trade attık. Canım bile azalmadı. Burada hatta adamı ignorelayıp bir iki kuleye bile vurabilirim.
Güzel. Burada pasifini de aldım. Burada adam muhtemelen benden hasar yemeyip biraz canını doldurmak isteyecektir ama ona çok izin vermek istemiyorum. Olabildiğince adama hasar vurmaya çalışacağım. Tabii kule altında hasar vururken dikkatli olmak da önemli. Güzel. Bizimkiler de bu arada savaşıyor ve kazanıyorlar. Harika gidiyor bence oyun bizim için. Ya güzel bir video oluyor bence. Hani çok öğretici bir top lane videosu oldu. Udyr top lane videosu oldu. Hatta belki de şu ana kadar çektiğim en laning'i öğreten, en böyle nerede trade yapmanız gerektiği, nerede nasıl oynamanız gerektiği öğreten video oldu. Umarım siz de eğleniyorsunuzdur. Eğer eğleniyorsanız aşağı gidip like atarsanız çok mutlu olurum. Aynı zamanda bana çok destek olmuş olursunuz. Şu an büyümekte olan bir kanalız. Kısa zamanda çok yol geldik. Bunlar tabii sizin sayenizde oldu. Daha da ileriye gitmek istiyorum. Daha da öteye taşımak istiyorum. Burada bu kanal altında güzel bir kitle oluşturmak istiyorum. Bunu da tabii sizlerle yapacağım. Burada güzel bir trade atıyorum. Baksanıza adam artık hiçbir trade'i kazanamamaya başladı. Sadece burada biraz dikkatli olacağım. Okey. Dodge'larım zaten. Burada ölmeyeceğim. Harika. Burada baitlemeye çalışıyorum. Harika. Çok güzel. Burada hemen Taryan'ın üzerine koşuyorum. Adamların skill'lerini de dodge'lamaya çalışıyorum bu arada. Yani öyle boş koşmuyorum sağa sola. Aynı zamanda adamların skill'lerini de dodge'lamaya uğraşıyorum. Burada bu adamı da kesebiliriz. Çok güzel. Burada Mundo'yu da kesersek bizim için şahane olacak. Okey. Mundo'yu sanırım kesemedik. Adam kaçtı ama orada ne kadar güzel oynadığımızı gördünüz değil mi? Yani böyle hem çok güzel baitledik rakip takımı hem de orada baya bir süre kazandırdık takımımız için. Böylece yetişebildiler. Bu sayede de rahat bir şekilde kestik adamları. Burada sanki bir daha oynayabiliriz buraya da. Burası biraz bizim için sıkıntı olabilir. İyi. Allah'tan adam gelmedi. Aslında hiç manam yoktu. Adam biraz üzerime gelseydi bizim için sıkıntı olabilirdi. Burada hemen base attık. Eşyamız da bitti zaten. TP ile geri gideceğim. Böylece adama sürekli baskı kurmaya devam edeceğiz. Az önce bile hiçbir trade'i kazanamıyordu. Şu an bana karşı trade kazanmasının hiçbir şansı yok Mundo'nun. Öyle olduğu için sürekli sürekli savaşıyorum. Harika. Burada araba minyonu kaybedecek zaten. Güzel. Orada <laughs> araba minyonun hemen önüne geçtim, fark etmişsinizdir. Adam denemedi bile öyle olunca. Burada zaten ikinci W yeteneğimizle canımızı dolduracağız. Ve adam da hiçbir şekilde trade kaybetmiyor, fark etmişsinizdir. Sürekli sürekli canını doldurabiliyor. O biraz tatsız açıkçası. Burada bu arada kuleye vurabilirim. Ben burada ittirmeye devam ediyorum. Lane'imi kazanmaya devam ediyorum. Öyle düşünebilirsiniz.
Adam da beni böyle umursamamaya çalışıyor ama benim ona yaptığım şeyi adam bana yapamaz. Ben ona çok hasar vururum. E tabi o da canını Warmog sayesinde doldurur. Ya böyle çok iğrenç bir laning oynuyoruz, fark etmişsinizdir. Kimsenin canı gitmiyor. Kimse hiçbir şekilde ölmüyor falan. Ama güzel, bizim en azından avantajlı olduğumuz bir laning diyebilirim. Burada bir sonraki minyon dalgasında bir şekilde şey yapabilirim. Burada güzel kuleyi indirdik. Öyle olunca Amumu ile beraber bu sefer keseceğiz adama. Şöyle yetişebilirsem. Çok güzel. Burada Nash'e girebiliriz direkt. Hazır herkes burada. Dakika 20.30'da güzel bir ejder alalım. Burada what the fuck? <laughs> LB bota TP yaptı. Çok gereksiz. Yani burada adamların bir oynama şansı vardı. Onu da direkt kaybettiler. Burada olabildiğince önüne geçeceğim. Güzel. Ya burada çok da sıkıntı yaşamak istemiyorum açıkçası. Onun yerine top lane'e geldim. Top lane'i iteceğim. Ejder çıktı. Ejderi alacaklardır bizim takım. Ben de o sırada top lane'de baskı kuracağım. Burada tabii dikkatli olmam gerekiyor. Bir anda bana dönebilirler. Öyle bir şey istemiyorum. Olabildiğince dikkatli olacağım çünkü. Ki öyle de oldu. Daha şimdiden Swain falan geliyor diyecektim ki FF verdiler. Harika bir oyundu. İnanılmaz öğretici bir oyundu. Gelin bir de hasar tablosuna bakalım beraber. Ya takım çok ne yaptı göremedim. Ama iyilerdi. Demek ki adamlar bu dakikada FF veriyorsa demek ki iyilerdi. Güzel, burada Diamond 4 69 puan olmuşuz. Ya Diamond 3'lerden eridi bu puanım. Tatsız oldu. Diamond 3 60 puanlardan eridi. Olsun, oyun bu. İner çıkar, bir şekilde toparlarız. Bu arada 3-1-6'lık bir KDA ile oynamışız ve 25K ile maksimum damage'i vurmuşuz. Yani Mundo'ya böyle hasar vurmak kolaydı. Böyle hasarımızı arttırmamız normal ama çok güzel bir maçtı. Çok öğretici bir maçtı bence. Nasıl laning oynanır, Mundo'ya karşı nasıl oynanır? İnanılmaz öğretici bir maçtı. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.